Sevgili takipçilerimiz Zasparagas T V'ye hoş geldiniz. Bugün Gazi Osman Paşa'dayız. Vatandaşlarla birlikte seçim sonuçlarını değerlendireceğiz. Hemen başlayalım. Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel.
Cumhuriyet Halk Partisi kazandı Gazi Osman Paşa'da.
Evet, çok sevinçliyiz.
AK Parti'nin hataları neydi sizce?
Valla bence çok hataları vardı yani. Hiç, yani bu zamlar en basitinde zamlar yani. Zamları düşünelim.
Hatalar oydu. Emeklere hiç vermedi.
Konuşalım abla.
Emeklere hiç vermedi.
Evet, zam yok.
Yani hiç yok.
İnşallah C H P iyi olacak. Her şey güzel olacak.
Teşekkür ederiz. Seçimleri nasıl değerlendiriyorsun? İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Seçimleri
Gazi Osman Paşa'da C H P aldı.
bence kötü oldu.
Neden?
Nedenini siz daha iyi bilirsiniz.
Peki AK Parti Gazi Osman Paşa'da sizce neden kaybetti?
Bilmiyorum neden kaybetti.
Peki sizce Büyükşehir'de neden kaybetti?
Büyükşehir'de neden kaybetti? Çünkü emekliye hiç zam vermedi. Mesela ben alıyorum.
Verse kazanır mıydı mesela?
Ben alıyorum on lira. on lira bana ne yapacak?
Siz de mi oy vermediniz?
Benim oyum zaten yok burada. Benim oyum Rize'de.
Rize'ye selam yollayalım mı? Kameramanımız da Rizeli.
<laughs> Öyle mi?
O da Rizeli bak.
Hadi Rize'ye herkese selamlar.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Haydi kolay gelsin.
Ablacığım sana sorayım. Seçim sonuçlarını değerlendiriyoruz. Nasıl oldu sizce? İyi mi kötü mü sonuçlar?
Bizce çok iyi geçti. Çok güzel.
Peki AK Parti nasıl düzeltebilir kendini? Tekrar nasıl oylarını yükseltebilir?
O konuda fazla bilmiyorum ama AK Parti kendi kendi kendisini eleştirsin. Yani çok kötü şeyler yaptılar. Bundan sonra da olmayacak, düzelmeyecek, bitecek.
Ne yapsa yükselir oyları?
Ne güzel bu halkı dinleyecek, halka bakacak. Gördün işte emeklilere ne söyledi. Emekli dedi ölsün. Dedi mi demedi mi? İşte öyle. Yani inşallah yok bir daha o kendisi ne yapsa da kendisi gündeme gelmez o. Bitti o.
Tamam.
Yani bence bitti. C H P bundan sonra C H P kazanacak.
Teşekkür ederiz cevabınız için.
Evet, halk kazanacak, halk.
Halk mı kazanır?
Evet, halk kazanacak.
Teşekkürler, iyi günler diliyoruz. Merhaba, size soralım mı? Seçim sonuçlarıyla ilgili soruyoruz. Ha polis, <laughs> kolay gelsin. Seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben memnunum.
Peki AK Parti oylarını nasıl yükseltebilir sizce?
Halkını düşünerek, başka bir şey demeyeceğim. Halkı düşünürse oyları çok güzel alır.
Teşekkürler cevabınız için. Amcacığım size sorayım. AK Parti sizce oylarını nasıl yükseltebilir? Gazi Osman Paşa'da bile kaybetti, Büyükşehir'i kaybetti.
Ya bundan sonra çok zor, çok zor. Bundan sonra çok zor. Çok zor ha, bundan sonra çok zor. Şimdi ben şimdi bunu konuşursan beni içeriye alırlar.
Hataları neydi sizce, onu sorayım.
Bak yeni ameliyatım.
Yok, hakaret etmeden güzelce eleştirirsen hiçbir şey olmaz.
Yok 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 yok. Ya kardeşim milletin halini görüyorsun. Çok zor yani. Millet pazarlarda çöp topluyor ya. Günah ya. Vallahi günah ya. Millet aç, aç millet. Bir veriyorsun onu alıyorsun.
Sana Erdoğan cevabı vereyim mi?
He?
Sana Erdoğan cevabı vereyim mi?
Ne?
Bu biraz abartı geldi.
Yok ben bak ben üyeyim.
Öyle diyor.
iki bin dokuzdan beri ben solcuyum, üyeyim ha. Partiye öyle oğlumu işe aldırmak için değil. Ben bu işin içindeyim. Ben bu işin içindeyim. Ama bundan sonra çok zor yani. İşler çok zor. Çok zor. Adamın hiçbir şeyi yok. Bakıyorsun anne apartmanı var. Doğudan geldi bütün müteahhitler. Sarı öküzünü satan müteahhit oldu. Parayı götürüyor. Kardeşim yetmiş seksen senelik burada insan açlıktan geberiyor. Böyle bir şey yok. Öyle bir sinema yok.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Bayram geliyor. Nasıl tatlı alacağız?
Çok zor o, çok zor. Bak ameliyat oldum.
Misafirleri nasıl doyuracağız? Geçmiş olsun.
Para, param olmasaydı olamayacaktım. Bak demek ki param varmış değil mi? Bak ben de Saadet sinemasını nereye çeviriyorum?
<laughs> Param var ki ameliyat oluyorsun değil mi?
Ya he, he. Ama nasıl olmayacağım abi? Bağırıyorum ediyorum. Ha.
Bu temel ihtiyaç ama.
Evet ben ölüyordum ya.
Akrabalar var mı? Misafirler gelecek mi bayramda?
Bir sürü akrabam var ya. Bu Gazi Osman bu bölgede, Eyüp bölgesinde en çok akrabası olan benim.
Tatlı yetiştirebilecek mi?
Tatlı önemli değil ya. Tatlı konuşalım. Tatlı hiç önemli değil. Tatlı şeker yapıyor.
Tatlı konuşulur, tatlı yemesek de olur diyorsun.
Tatlı şeker. Tatlı şeker yapıyor. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Dostça kalın. Kimse kimseyi üzmesin.
İnşallah.
Gözlerinden öpüyorum.
Eyvallah.
Hepimiz kardeşiz. Hadi.
İyi günler diliyorum abi. Seçim sonuçlarını değerlendiriyoruz şimdi. AK Parti'nin oyları çok düştü. Sizce nasıl yükseltebilir?
AK Parti'nin oyları. Abi AK Partilere işçi emeklere bakmadı, ondan kaybetti. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ne yapsa oy yükseltebilirler?
Vallahi onu verseydi alırdı yani.
Emekliye.
Evet.
Mesela maaş kaç olsa siz AK Parti'ye oy verirdiniz?
O geçen sene Büyükşehir Belediyesi vardı. Binali Bey bütün çöpçüleri topladı. Şişli Büyükşehir vardı ya orada. Büyük bir yer vardı alan. Oraya topladı, gelmedi. Bir de zam teklif ettiler, vermediler. Onu kapattılar. Oy vermediler işçiler. Ondan sonra seçimi kaybetti Ali Bin- Binali Bey. Buna hep kendine zararlı.
Şimdi şunu soruyorum abi. Hem Büyükşehir'de hem de Gazi Osman Paşa'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti belediye. Yani Büyükşehir'de zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. A K P'nin oyu çok düştü. Nasıl onu yükseltebilir onu soruyorum.
Tamam işte emekli işçilere bakmadı, ondan kaybetti. Bu kadar.
Hmm.
Hayırlısı olsun.
Maaşlar yükselince oyları artar mı?
Tabii canım, daha çok artar.
Sen mesela oy verir misin? Verdin mi ya da?
Kime?
Geçen seçimde kime oy verdiniz?
Vallahi geçen seçime ben kullanmadım. Köye gitmiştim.
Peki köye gittin diye mi yoksa tepki göstermek için zaten kullanmayayım diye mi gittin?
Yok muhtar, yok ondan değil. Muhtar seçimi vardı, gittik oraya, öyle kaybettik.
Ya oyun yok burada.
Yok.
Nerelisin abi?
Yok var, ben oyun var burada da. Oraya gittim, kullanmadım yani.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi seçimleri değerlendiriyoruz. AK Parti'nin oyları çok düştü. Gazi Osman Paşa Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Sizce AK Parti nasıl oylarını arttırabilir?
AK Parti oylarını daha artıramaz. AK Parti'nin de artık son şeyi bu. Bu biter artık. C H P'ye doğru oylar gelir. Ekrem İmamoğlu bu işi artık doğal lider olarak götürür. Çünkü tencere Demirel'in dediği gibi insanları götürür. Ben altmış altı yaşına geliyorum.
Evet, boş tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur diyordu.
Yok tabii, altmış altı yaşına geliyorum. Ben böyle bir kuyruk hiçbir yerde görmedim. Pazarda millet geceyi bekliyor şeyden toplayayım diye. Yani öyle kasa tam takır demek ki bir şey veremediklerine göre her şey bitmiş demek ki yani. Kasayı da bitirmişler, hepsi bitmiş demek ki.
Bir daha oylarını yükseltemez mi diyorsun?
Yok ya, ben hiç tahmin etmiyorum. Giden oylar bir daha geri gelmez.
Emekliye zam yapsa?
O da gelmez artık. Emek çünkü öteki dört sene beş sene bunların çalışmasını görecek o insanlar, oy vermeyenler de daha sonra verecekler. Yani hep sana hep sana böyle hiçbir şey de vermeden de sana devamlı vermezler. Vermezler. Tamam, kimisinin durumu iyi olabilir, sana verebilir ama artık insanlar eskiden tüp kuyruğu vardı, bilmem ne kuyruğu. Ben de giriyordum tabii ama babam dört kardeşe bakıyordu çalışıp da aldığın tazminatla ev alıyordun. Ne oldu? Şimdi kira veremiyor insanlar. <laughs> Yani baktığın zaman. Onun için ben zannetmiyorum bir daha giden geri gelmez.
Çocuğun var mı abi evlilik çağında?
Evlendirdim ben. Allah şükürler olsun. Ben hallettim.
İyi. Şu an evlendirmeye kalksan evlendiremezdim abi.
<laughs> Yok, emekli adam <laughs> o işi yapamaz artık daha. Kira bile veremez emekli. Evet kardeşim, kira bile veremez emekli yani. Öyle bir duruma geldik ki ya <laughs> kardeşim bir iki senede ne oldu? Yani baktığın zaman bugün otuz kırk bin lira maaş almadan insanlar nasıl geçinecek? on beş yirmi bin lira olmuş kiralar yani. Hani bizim evimiz var, eskiden çalıştık, yaptırdık.
Emekli de on bin alıyor.
<laughs> on bin alıyorsa sürünecek adam. Başka Ne yapacak? Ya nerede ev? Bir tane İstanbul'da on bin liraya ev bulabilir misin? Gazi Osman Paşa'da bayram bulamazsın ya. Allah yardımcısı olsun milletin, ne diyeyim.
İnşallah düzeliriz diyelim amcacığım. İyi günler diliyorum. İnşallah düzeliriz diyorum.
İnşallah ama ne zaman? Ne zaman?
Mezara girince mi? <laughs>
<laughs> Adam gelmiş altmış yetmiş yaşına, sabır. Neye sabır edecek adam yani? <laughs> Benim altmış altı olmuşum, sabır.
Maşallah.
Hiç yaşasam kaç sene yaşayacağım <laughs> sabır. Ne sabır Allah'ını seversen ya, boş ver.
İnşallah düzeliriz diyelim amcacığım. İyi günler diliyorum. Abicim merhaba, size soralım mı? Seçim sonuçlarını değerlendiriyoruz. AK Parti oylarını yükseltebilir mi sizce? Nasıl yükseltebilir? Neden kaybetti?
Yükseltemez güzel kardeşim.
Neden?
Artık iş bitti artık. Onların ömrü bitti. Bitti güzel kardeşim. Çünkü zamanında yapmadılar bu emekliyi, yani işi, şeydi, gençleri ben şey düşünmediği için ondan oy kaybı ondan yaptı.
Peki emekliye zam yapsa tekrar oyları yükselir mi?
Yok artık millet inandı artık. Öyle yalancılar malancılar şey yapmıyorlar güzel kardeşim. AK Parti işi bitti artık. Her şey C H P'de. Her şey C H P'de.
Teşekkür ederiz cevabınız için.
Bir şey değil.
İyi günler dilerim.
Sağ ol.
Seçim sonuçlarını konuşuyoruz.
Neyini konuşacağız ki?
Şimdi AK Parti oylarını nasıl yükseltebilir bunu düşünüyoruz.
AK Parti oyları nasıl yükseltir? Önce soğuk suyla bir duş alması lazım. Tamam mı? Ondan sonra kendine gelmesi lazım. Ondan sonra düzeltmeye başlar belki yani.
Ne yapsa düzelir mesela, oyları nasıl yükselir?
Ne mi yapsa? Bak iki E diye bir şey söylemiştik biz. iki E. iki E ne biliyor musun?
Biri emeklidir.
Evet, aferin. Emekli, emekli bilmeyen kalmadı zaten.
Diğeri
Zaten emekli olayını çözseydi bu olay çözülürdü. İkincisi de enflasyon.
enflasyon.
Yani hayat pahalılığı.
Bunları düzeltirse oyları yükselir diyorsun.
Bunları düzeltirse, ama milletin kalbi kırık. Ne kadar düzeltir bilmiyorum yalnız.
Orada biraz tahmin etmesi gerekiyor diyor.
Evet, milletin kalbi kırık. Yani Türkiye genelinde özellikle Gazi Osman Paşa'da kalbi kırık insanların. Kırgınlık var.
Size sorayım abi. Nasıl düzelir bu durumlar?
Valla ben tahmin etmiyorum. Kendilerini çok güzel toparlamalar lazım. Yoksa bu gidişatla emekliye şuna buna para bir şey vermezse hiçbir bir yere varılamaz yani.
Oyları yükselmez diyorsun yani.
Yani bugün bir etin kilosu yüz elli liradan beş yüz altı yüz lira çıkıp da sen emekliye şuna buna kalkıp da yüzde yirmi beş verirsen kusura bakma adamı gömerler. Hadi eyvallah.
Diyelim ki bir sene içerisinde enflasyonu tek rakama indirdi.
Enflasyon düşmez, tamam mı? Enflasyon düşmez, o etrafındakilerini bir temizlemesi lazım.
Enflasyon düşmez, onun da oyu artmaz diyorsun.
Ha, etrafındakilerini bir temizlemesi lazım ki anca öyle düzelsin.
İyi, teşekkür ederiz. Oy kullandın mı?
Yok.
Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Çok yol. Haritadan sildik.
Peki A K P nasıl oylarını yükseltir?
Vallahi bir türlü yükseltemez çünkü her şey ortada. Deliller kanıtlarla izah edilmiş. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Bakalım C H P nasıl bir şey yapacak.
Hayırlısı diyelim o zaman. İyi günler. Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Çok güzel oldu.
Peki A K P oylarını nasıl yükseltir bundan sonra?
Yükseltmez bundan sonra.
Yükseltemez mi?
Yok, zor.
Ne yapsa yükselir mesela?
Bitti hiçbir şey. Yani bundan sonra hiç o güveni bitirdi yani millet halkta. Güven kalmadı.
Mesela şunu yapsa oy veririm diyebileceğiniz bir şey yok mu?
Dese de inanmıyorum artık.
Artık kalbimizi kırdı diyorsun.
Kırdı yani, bitti yani. A K P'nin yani o güveni zaten her seçimden önce de böyle yapacağız, böyle yapacağız. Hepsi boş. Hiçbir şey yapmadı ve ülkenin durumu ortada. Yani bu haldeyiz. Böyle.
İnşallah düzeliriz diyelim abi o zaman.
Ya inşallah düzelir ama düzeltmezsen nasıl düzelir? İnşallah olmuyor iş. Yap, yapsan düzelir.
Teşekkür ederiz cevabınız için. İyi günler. Gençler soralım, oy kullandın mı geçen seçimde?
Kullandım.
Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Hiçbir şey bilmiyorum, takip etmiyorum. Sadece ben oyumu kullanıyorum.
Oyunu verdin, eve gittin.
Evet.
<laughs>
Vallahi aynen o hesap ya. Çalışıyoruz abi.
Peki Gazi Osman Paşa'da Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Genele bakacak olursak da AK Parti oylarını düşürdü. Ne düşünüyorsun? Hani AK Parti oylarını nasıl yükseltebilir?
Hiç bilmiyorum.
Mesela bir genç olarak ne yapsa benim Oyumu alır diyorsun.
E, Onu da hiç bilmiyorum abi. Benim kafam yerinde.
Hiçbir isteğin yok mu?
Hiçbir isteğim yok abi. Bana para versin yeter.
Para verse oy verir.
Evet yani para versin abi yeter.
Nasıl verir parayı?
Abi ya burs verse olur abi, meslek verse olur, herhangi bir şey verse olur abi.
Burs verse mesela. Çalışıyor musun?
Çalışıyorum abi.
Ne iş yapıyorsun?
Aşçıyım abi.
Güzel yemekler yapıyorsundur.
Yani çok da değil abi ya. Ya çırak tarzı bir şeyiz yani.
İyi bol kazançlar diyelim o zaman sana.
Eyvallah abi.
İyi günler diliyorum.
E sana da abi eyvallah.
Size de soralım mı? Gençlerle konuşalım biraz. Oy kullandınız mı?
Öyle konuş.
Oy kullandınız mı?
Kullandık abi.
Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani abi bence iyiydi yani yani. Hak eden kazandı.
Şimdi AK Parti'nin oyları düştü. Ne yapsa arttırır.
Abi hiçbir şey yapmasına gerek yok ya. İmamoğlu kazansın yeterli.
Ay şu... Şimdi şunu soruyorum. AK Parti'nin oyları düştü ya.
Evet abi.
Ne yaparsa yükselir mesela.
Abi ne yaparsa şu anki durumdan vazgeçilmesi gerekiyor abi herkese. O yüzden.
Çünkü abi bir yeri kazıyorlar.
Sen oy kullandın mı?
Sonra ben kullanmadım abi.
<laughs>
Ama ama bilgim var abi.
Olsun, sen de değerlendir. Kaç yaşındasın?
on yedi. Bir senem var. Bir sene sonra.
Se- seneye oy kullanma hakkın olacak.
Aynen olacak abi.
Önümüzdeki genel seçimlerde oy kullanacak.
Hep aynı yerleri kazıp mesela tekrardan yapıyorlar. Mesela AK Parti üç senedir aynı şey yaptı. Yani şu tarafı kazıyorsa üç sene sonra aynı yeri kazıyor. Değil mi? Git başka yerlere git, orayı düzenle. Ama yok. Yani bence bunları yaparsa halka da uyum sağlar.
Gazi Osman Paşa Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi aldı. O konu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi o konu hakkında bir şey demek istemiyorum.
Oy kullansan kime verirdin?
Onu da söylemeyeyim abi ya.
İyi, teşekkür ederiz.
Abi C H P verirdi o yüzden.
Rica ederim.
C H P verirdi.
Yok, o kendi demese şey olmaz hani.
Abi kendim bakacağım işte. Onlar ne yapıyor, bunlar ne yapıyor. Ona göre hakkı olana vereceğim ya.
Vallahi en iyisi.
Öyle abi. Şu an güzel abi.
Gençlerin böyle düşünmesi çok güzel, biliyor musun?
Yani biz bu gençler kurtaracak bu dünyayı.
Vallahi tebrik ediyorum kardeşim seni.
Rica ederim abi.
İyi günler diliyorum size.
<laughs> İyi günler. Nerede çıkıyorsunuz abi?
Böyle gençlere ihtiyacımız var. Zasparagas T V'deyiz YouTube'da. Amcacığım sana sorayım mı? Seçim sonuçlarını değerlendiriyoruz.
Buyur canım. Buyur canım.
A K P sizce oylarını nasıl yükseltir?
Bu saatten sonra biraz zor yükseltir.
Ne yapsa oy veririm dersin mesela.
Ne yapsa oy veririm.
Emekli misin abi?
Emekliyim. Emekli alakası yok. Ortamı sakinleştirecek. Bakanlarını kullanmayacak. Bakanlarını kullanmayacak. Devleti başka bir partiye karşı kullanmayacak. Başka bir şey yok yani AK Parti'nin kaybı oradadır.
Teşekkür ederiz cevabınız için.